Ben Doktor Doğuş Yüksel, Ostim Teknik Üniversitesi Pazarlama ve Reklamcılık Bölüm Başkanıyım. Akademik hayatımda elde edindiğim bilgileri sektör ile perçinleyen bir girişimciyim.
Ben Ömer Atik Yılmaz, Yıldız Akademi İHA firmasında tarım alanında insansız hava araçları üretiyoruz.
Ben Ertan Kanur. Dijital Medya ve Pazarlama Ön Lisans programından mezun oldum. Görsel İletişim Tasarımı ve Elektronik Ticaret Yönetimi olmak üzere iki farklı lisans programında da eğitim görmeye devam ediyorum.
Ben Cihan Erdoğan, Anadolu Üniversitesi İşletme mezunuyum. on altı yıldır bu sektörün içindeyim. Baba mesleği geldik, babamızın mesleğine sahip çıktık. Şu an çalışıyoruz.
Ben Orkun Taşkın, E-Ticaret ve Pazarlama Programı mezunuyum. Şu anda Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde okumaktayım.
Ben Nicat Mehdiyev, Ostim Teknik Üniversitesi'nde hem öğrenciyim hem çalışıyorum. Artı da genç girişimciyim. Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'dan geldim. Okulu da Azerbaycan'da okudum.
Ben Yiğit Ageşen, Ostim Teknik Üniversitesi Elektrik bölümünde okuyorum. İleride şirket sahibi olmayı düşünüyorum. Yenilenebilir enerji kaynakları ve kart sistemleriyle ilgili bir şirket kurmayı düşünüyorum.
Mustafa Abdullah Aydın, liseyi Sakarya'da okudum. Üniversitede de Adalet Meslek Yüksekokulu bitirdim. Şu anda teknoloji alanında sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileri üzerine bir firmamız var.
Benim girişim fikrim aslında daha önce uygulanmadı, daha önce yapılmadı. Şu an araştırma aşamasında, düşünülme aşamasında. Benim girişim fikrim şu: beyaz eşyaların ana kartlarını tek bir karta tasarlayıp toplamak. Tek bir karttan üretilmesini sağlamak. Bu sayede de tasarruf ve tedarikte kolaylık sağlamak.
En önemli girişim fikirlerimden biri bizim online platformumuz. Biz bunu korona zamanında düşündük. Aslında bu Zoom'dan, Microsoft'tan önce biz düşünmüştük ki eğer korona varsa çocuklar eğitim alamıyor. Ne yapabiliriz? Yeni bir online platform düşündük. Normalde bilgisayar üzerinden olan dersleri vermeye çalıştık. Derslerimiz hem Azerbaycanca hem Türkçe artı da Rusça da vermeye başladık. Şimdi yaklaşık yüz elli tane öğrencimiz var. İnşallah gelecekte düşünüyoruz ki Microsoft Teams gibi, Zoom gibi büyük bir platforma dönelim. Tüm ülke bize çok yardımcı oldu.
Şu anda hala devam etmekte olduğumuz zirai insansız hava aracımız tarım alanında aktif bir şekilde kullanılmakta. Amacımız en başta zamandan tasarruf sağlamaktır. Çünkü günümüzde tarım alanı çok önemlidir. Geçmişten günümüze kadar insanlar bu şekilde hayatını idame ettirmektedir. Biz de bu yüzden tarıma gönül vermiş, İHA'lar üretmiş ve hala da üretmeye devam ediyoruz.
Gelecekte üç boyutlu yazıcı kullanımının yüksek oranda artışı öngörüldüğü için Filamenta projesini ortaya koyduk. Normal şartlarda on metrekare alandan daha büyük yer kaplayan sanayi tipi filament makineleri yerine bir buçuk metrekarelik ev tipi filament makinelerini üretmeyi amaçlıyoruz. Kullanıcılar dilediği renkte, dilediği zaman ve dilediği kadar filamenti özgürce üretime ve kullanıma hazır hale getirebilecekler ve dilediği üç boyutlu yazıcıda kullanabilecek.
E-ticaret pazarlama sektöründeyken birkaç arkadaşımızla beraber yola çıktığımız zaman firmalara danışmanlık vermeye başladık. Bu süreçte Avrupa'da ve Türkiye pazar yerlerinde bazı eksikler gördük. Ofis ve ev dekorasyon ürünlerinde kişiselleştirilebilir eşyaların niteliklerinin düşük olmasıydı. Aynı zamanda oyun, eğlence, dizi, sinema ve anime sektörünü yakından takip ediyorduk arkadaşlarımızla birlikte. Sevdiğimiz filmlerden, animelerden, oyunlardan daha yaratıcı fikirleri kendimiz zaten Photoshop eğitimi aldığımız için biraz tasarımcı gözüyle bakarak gerekli materyallerde, programlarda çizerek bunları yurt dışından satmaya başladık.
Bu ülkeye ekonomik olarak bir faydamız olsun amacıyla oturduk, düşündük, karar verdik ve asfalt sektörünün büyük bir sektör olduğunu düşünerek asfalt makinelerinin imalatına başladık. Sektöre çok hızlı bir şekilde giriş yaptık. Türkiye'nin çeşitli noktalarına satışlarımızı gerçekleştirdik ve kendimizi daha iyi noktalara getirmek için çabalıyoruz. Kendimize yeni bir yenilik katmak amacıyla ve imalat sektöründe yerimizi alabilmek için biz asfalt sektörünü tercih ettik. Amacımız şu an yurt dışına açılmak ve ekonomiye, ülkemize faydalı olmak.
Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojisini deneyimleyen kullanıcıların öğrenme ve algılama oranlarının çok daha yüksek olduğunun farkına vardık. Bu farkındalıktan sonra bunu biz eğitim sistemine entegre etmek istedik. Yani öğrencilerin anlamakta, öğrenmekte zorlandığı bazı konular var. Zamanında biz de bunu yaşadık. Bu konuları bu teknolojiyle birleştirerek, entegre ederek öğrencilerin bu konuları anlayabilmesi, öğrenebilmesi ve eğitim kalitesinin daha da yükselmesini isteyerek bir proje geliştirdik.
İş fikrimiz nöropazarlama alanına dayalı bir fikir. Nöropazarlama alanında aslında genellikle tıbbi ölçümler için geliştirilmiş cihazların pazarlama amaçlı kullanımı söz konusu. Elbette nöropazarlama alanının gelişmesiyle birlikte yalnızca pazarlamaya özgü cihazları da artık günümüzde temin edebiliyoruz. Burada yaptığımız şey aslında bir kalp ritmi ölçümünün, bir E E G cihazının bir denek üstünde kullanılması ve çeşitli pazarlama araçlarının bu yönde geliştirilmesini destekleyen bir iş fikri.
Projeye başlama ihtiyacımız kendi işimizi yapma fikriydi zaten başından beri. Başkalarının yanında çalışmaktan gerçekten yorulmaya başlamıştık. Çünkü kendi hayal dünyasında yaşayan insanlarla çalışmaktan sıkıldığımız için bir şekilde artık kendi işimizi yapmaya başlamamız gerektiğini düşünüyorduk. Bu ihtiyaç doğrultusunda başladık. Şu an başarıyı sağladık diyebiliriz. Fakat işler biraz değişti tabii. Bu sefer sabahlara kadar çalıştığımız da oluyor. Bazen hafta sonları da çalışıyoruz. En azından insan kendi işin için çalıştığından dolayı bir nebze daha rahat oluyor yani. İçi huzurlu uyuyor en azından.
Bu projeyi başta tarım alanında güncel şekilde kullanmak, çiftçimize kazandırmayı hedefledik. Çünkü tarım alanında insanlar geçimini büyük oranda sağladığı için ve biz de buna göre bir girişim sağlayıp zirai insansız hava aracı ürettik. Amacımız tarım alanında aktif şekilde kullanıp, çiftçiye dost edinip, zamandan tasarruf edip, gerekli yanlışların önüne geçip hız kazandırmak ve daha ileri teknolojilerle bunu devam ettirmek.
Bu projeyi kart sıkıntısından aslında oluşturdum. Kart üretim ve maliyet sıkıntısından oluşturdum. Çünkü bir makinenin beş altı tane sıkıntılı parçası bulunabiliyor. Bu sıkıntılı parçaları üretmek de zor, temin etmek de, takmak da zorlaşıyor. Aslında temel amacım üretimde kolaylık sağlamak ve tasarrufu sağlamak.
Amacımız kendimize yenilik katmaktı ve sektöre yeni bir marka oluşturmaktı. Çünkü ülkemizde yerli markalarda pek önem görmüyor ve çabalarımız ondan yana ve şu an hedefimiz dünya çapında satış yapmak.
Pandemi döneminde çok ihtiyaç vardı bu platforma. Çocuklar eğitim alamıyordu, evde oturuyordular. Aslında depresyonların çok büyük bir oranı bundan ilgili oluyordu. Çocukların hiçbir gelişimi sağlayan bir platform yoktu. Biz düşündük ki çocuklar evden bile eğitim alabilirler. Onları geliştirmek için bir şey yaptık.
Bu projedeki temel beklentimiz ticari faaliyet gösteren, girişimcilik projesi yapan veya sadece hobi olarak bir şeyler geliştirmek isteyen arkadaşlarımızı daha özgür kılabilmek, daha rahat bir şekilde ham maddeye ulaşmasını sağlamak.
Aslında biz bunu bilimsel bir temele dayandırmak istiyoruz. Örneğin bir işletme, bir kurumsal kimlik tasarımı oluşturma sürecine girdiğinde burada grafik tasarımcının tecrübeleri ve kişisel zevkleriyle bir dokümanın oluşması söz konusudur. Ve burada yöneticilerin de aynı şekilde müdahalesi, kendi kişisel zevklerine yönelik o tasarımları değiştirmesi söz konusudur. Ama aslında hedef kitlenin zihninde o markanın ne kadar kalıcı olduğu, nasıl bir marka farkındalığı uyandırdığı, markanın hatırlanır oluşu, bunlar daha önemli konulardır. Yani bu konu yöneticilerin ve tasarımcıların zevklerinin ötesine geçen bir konu.
Şu anda Yıldız Akademi firmasıyla çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Hedefimiz seksen bir ilde bayilerimizi açıp teknik servislerimizi kurduktan sonra bu alanda çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Şu anda desteğimizi Yıldız Akademi İHA firmasında birlikte çalışmalarımızı devam edip sürdürmekteyiz.
Tabii ki biz kendi projemizi kendi gücümüzle yaptık. Kendi cebimizden para harcadık. Ama tabii ki gelecekte bir melek yatırımcı bulabilsek onun bize çok faydası olacak. Şimdi biz Türkiye ve Azerbaycan üzerinden yürüyoruz ama melek yatırımcımız olursa yalnız Azerbaycan, Türkiye değil, Avrupa ve Amerika üzerinden de yürüyebiliriz ve biz kendi platformumuzu uluslararası bir firma gibi, uluslararası bir platforma gibi dönüştürebiliriz.
Elimizde stok ve güzel bir marketing bütçesi olduktan sonra üretimi de, eğer yatırımın miktarları tabii çok büyük yatırımlar değil bunlar ama tahmin ettiğimiz yatırımları alabilirsek üretimi tamamen kendi elimize alarak bu şekilde işverenlerle, yani diğer paydaşlarla aramızdaki süreyi hem kısaltarak müşterimize daha hızlı geri dönüşler yapacağız. Bunun dışında biraz kurumsal markalaşmaya ve marketinge bütçe ayırmamız gerekiyor. Belli kalemlerde bütçemizi ayırdıktan sonra, üretimde kendi elimizde olduktan sonra zaten şu an sürdürülebilir bir şekilde gittiği için daha hızlı bir ivme alarak yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum.
Biz zaten bu projeyle alakalı yaptığımız görüşmeler neticesinde buna bir ihtiyaç olduğunu fark ettik ve bir talep de var. Bu talep olduktan sonra zaten işi yapması, sürdürülebilirlik noktasında herhangi bir problem yaşanmıyor. Yani zaten şu anda talebi oluşturduk, ihtiyaç olduğunu fark ettik. Yani sürdürülebilirlik noktasında da herhangi bir problem yaşanmaz diye düşünüyorum.
Bizim amacımız yurt dışında bir marka olmak.
Yani sürdürülebilirlik şu şekilde asfalt sektörü bitmeyecek bir sektör. Yol bitmezse asfalt sektörü bitmez ve sürdürülebilirliği çok uzundur. O yüzden de bize melek yatırımcı gelirse ona göre Ar-Ge çalışmalarımız olur, ona göre ekibimiz olur, ona göre satış pazarlama ekibi oluşturulur ve ona göre de dünyaya açılması kolaylaşır.
Melek yatırımcılar beni şu yüzden tercih edebilir. Çünkü ben bu fikri daha önce duymadım. Dünya çapında da araştırdığım halde böyle bir fikir yoktu. Bu fikir ilk olduğunu düşünüyorum. İlk olduğunda arkasındayım. İleride her şey kartlı olacağı için bu sistemi daha erkenden başlatıp daha hayatı kolaylaştırmak amacıyla beni tercih ettiklerini düşünüyorum. Bazı reklam çalışmaları bunun sürdürülebildiğini ilerletmek amacıyla yapılabilir. Fabrikalarla ya da bazı firmalarla anlaşıp bu kartın tasarımını onlara gönderip geliştirilmesini ve iyi bir ekip kurulmasını sağlamak benim asıl amacım. Bu ekiple de birlikte o kartın üstüne ilave edip en üst düzey şekilde çıkartmak ve seri üretime geçirmek.
Genç girişimci adaylara sadece bulundukları alana odaklanmak yerine, sadece belli bir alan, belli bir çerçeve içerisinde hareket etmek yerine multidisipliner alanlara odaklanmalarını, özellikle dünyadaki teknolojik gelişmeleri takip etmelerini ve bu gelişmeleri kendi alanlarına nasıl uygulayabileceklerini düşünmelerini tavsiye ediyorum.
Ben de bu yola ilk çıktığımda henüz bir çok fazla bilgi olmadan başladım. Ancak aklımdaki fikirleri hiçbir zaman geri planda tutmadım. Her zaman en iyisini yapmaya çalıştım. Fikirlerimi her zaman açtım, ortaklıklar kurmaya çalıştım ve başardım. Ve şu anda da gayet aktif bir şekilde sürdürülebilirliğimi devam ettiriyorum. Benim yaşımda ve ileriki girişimciler için de kesinlikle fikirlerinden vazgeçmesinler, ufak tefek diye düşünmesinler. Kesinlikle fikir ve önerilerini üniversitelere, büyük vakıf kuruluşlarına açıp bunları değerlendirebilirler.
Arkadaşlar tutkunuz olsun. Tutku başarının bir yakıtıdır. Bunu hep hatırlayın. Hep sizin başarılarınız olmayacak. Çok şeyi kaybedeceksiniz. Oturup ağlayacaksınız. Çok şey kaybetseniz bile sona kadar gitmeyi unutmayın. Başarının tek bir yolu bu. Sona kadar gitmek.
Çok yere düştüm, kalktım. Eski sporcuyum. Senelerce kickboxla uğraştım. Yani çok bilindik bir söz vardı. Asla pes etmeyen bir rakibinizi asla yenemezsiniz diye. Yani sen pes etmediğin sürece, sürekli farklı yollar aradığın sürece bir yolunu bulabileceğine inanıyorum.
Öğrensinler, üretsinler, ülkesine faydalı olsunlar, ekonomiye faydalı olsunlar, üretici olsunlar. Tüketerek bu ülkenin ekonomisi ayakta durmaz. Üretici olmak lazım. Şöyle bakarsanız dünya çapındaki büyük firmaların hepsi üretici firmalardır. O yüzden genç kardeşlerimiz gelsin, üretici olsunlar. Çalışsınlar, sabretsinler. Çünkü bizim işimiz sabır istiyor. Sabır olmadan olmuyor, zaman istiyor. Bazı şeyleri öğrenebilmek için.
Girişimcilik sosyal mecralarda anlatıldığı kadar böyle ofislerde oturup plazalarda bilgisayar başında çalışmak değildir. Genç girişimci olacak arkadaşlar çok çalışmalı. Yani ne kadar emek o kadar başarı getirir. Rızkı veren Allah'tır. Öncelikle bunu bilmeleri gerekiyor. Arkasından çok fazla çalışmaları lazım. Belki kendilerine çok fazla vakit ayıramayacaklar, ailelerine çok fazla vakit ayıramayacaklar. Ama neticede başarıyı elde etmek istiyorlarsa çok fazla çalışmaları lazım. Sadece projeyi geliştirmek, projeyi yapmak da yetmiyor burada. En önemli noktalardan bir tanesi de Mali taraflar. Yani pazarlama yapacaksınız, işi aldıktan sonra projeyi yapacaksınız, projeyi yaptıktan sonra ödeme alacaksınız. Bir de ödeme aldıktan sonra en önemli şey, yani para kazanmak bir başarıdır doğru, ama parayı yönetebilmek çok daha büyük bir başarıdır. Parayı da iyi yönetebilmeleri lazım. Burada işte business planlar, bilgisayar başında, süslü ofislerde sadece bunlara odaklanırlarsa çok büyük hata yaparlar. Çalışmaları lazım.
Bizim platformda size yalnız nitelikli eğitim değil, nitelikli eğitimin yanında iş hayatına nasıl gireceksiniz bunu öğretiyoruz. Yani A'dan Z'ye kadar hepsini öğretiyoruz.
Hedefimiz dünya çapında asfalt makineleri üreticisi olarak marka olmak.
Melek yatırımcı bulduğum takdirde bu projeyi Türkiye çapında duyuracağımı hedefliyorum.
Oftra dijital olarak herkese selamlar.
Nöro pazarlama gelecekte işletmelerin pazarlama süreçlerinin olağan bir parçası olacak.
Genç girişimci patron olduğu kadar aynı zamanda o işin hamalıdır.